Hocam benim makatım iradem dışında kasılıyor ve bundan çok rahatsızım. Acaba nedir? Makatın kişinin iradesi dışında sürekli olarak kasılıyor olmasına biz anismus adını veririz. Şimdi makatı şu daire olarak düşünün. Şimdi bunun devamlı kasıldığı zaman bakın ne oldu? Hem çapı ufaldı hem de böyle eğri büğrü oldu. Yani bu şekilde hem dışkının çapı ufalır hem de dışkı adeta preslenmiş gibi çıkar. Hastalar bundan şikayet ederler. Bu sorun altta yatan bir problem, bir makat çatlağı, bir hemoroid, bir sarkma, bir rektosel dediğimiz fıtıklaşma gibi bir sorun sebebiyle de olabilir. Hiçbir sorun olmayıp kendi kendine kaslarda aşırı bir kasılma sebebiyle olabilir. Bunu detaylı olarak araştırmak gerekir. Bir kamerayla bağırsak incelemesi ki buna kolonoskopi diyoruz. Bir dışkılama M R'ı, M R defekografi diyoruz. Bir kas ölçümü, buna anal manometri diyoruz. Bunları detaylı olarak yaptıktan sonra kişiye sorunun kökenine yönelik işte botoks tedavisi olabilir, pelvik taban gevşetme dediğimiz kalça kaslarını gevşetme olabilir. Birçok bu konuda işte anal stimülasyon gibi birçok tedaviler yaparız. Ona göre de hastanın tedavisi düzenlenir. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının gerek ameliyatsız gerekse de ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.